Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kuzenimin kanalını tanıtıyorum arkadaşlar. Bir tek bunun kanalını tanıtacağım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü kuzenim arkadaşlar hak ettiğinden daha az abonesi var şu anda. Yani aslında çektiği videolar herkesin sevebileceği türden videolar ama çoğu kişi bu kanalı bilmediği için, az aboneli olduğu için çoğu kişi de bu kanalı bilmiyor arkadaşlar. Sizden ricam bu kanala lütfen abone olun arkadaşlar. Yani nasıl desem, yani sizin şöyle derseniz mesela atıyorum işte benim vereceğim bir aboneyle ne olur derseniz arkadaşlar hiç öyle bir şey demeyin yani. Sizin vereceğiniz bir abone bile şu anda mesela 21 abone, bir abone, bir abone, bir abone daha 21 abone oldu. Yani o şekilde düşünün. Şimdi biraz videoları hakkında konuşacağız sizlerle birlikte. Kanalın arkadaşlar adı Ayşe'nin Gezegeni, zaten ekranda da görüyorsunuz. Şu şekilde bir tane profili var. Astronotlu. Şimdi videolarına geçelim. Hemen bakalım. Among Us karakteri yapımı. Arkadaşlar Among Us oyunu çok son zamanlarda çok fazla popüler oldu. Ve Ayşe de Kil'den bunun karakterini yapmış. Ve bunun videosu var. Masa düzeni ve masa düzeninizle alakalı ipucular vermiş arkadaşlar. Bence bu ipucular yarayacaktır sizin işinize. Ay yoruldum valla. Among Us 2 çekmiş arkadaşlar. Imposter olduğu an herkes oyundan çıkmış. Doğal hiçbir katkı malzemesi olmayan aloe vera ve kahve telvesi ile yapılan bakım kremi. Arkadaşlar neden videolarını bize gösteriyorsun diye sorarsanız da sizin seveceğiniz bir video olup da kanalına belki bakarsınız diye gösteriyorum arkadaşlar. Ve lütfen arkadaşlar Ayşe'nin yani kanalına benim hedefim yani 30 abone bir olmasını istiyorum ilk önce. Ama Ayşe tabii ki 40 abone, 50 abone olmasını istiyor. Ki kim istemez ki yani. Sizden ricam arkadaşlar. En azından yani siz bile bir abone bile gönderseniz Ayşe yani ne kadar mutlu olur. Çünkü yani o kadar emek veriyoruz YouTube kanalımızla ilgili. Ve hiç de saçma sapan videolarımız yok yani. Neyse burada bir tane bakım kremi varmış arkadaşlar. Yüzümüze sürmek için bu. Barbie kıyafetlerini tanıtıyor. Okul çantasını düzenliyormuş. Ya da normal çanta mıydı? Normal çantaydı evet. Yeni masa düzenim artı defter dizayn etmem. Çok güzel bir video bu, izledim. Among Us oynayışım artı Among Us nasıl oynanır? Arkadaşlar bu arada ben bu videoları izledim. Fakat altta kırmızı işaret yok arkadaşlar. Fakat ben izledim yani.
Her neyse. O da düzenleme fikirleri arkadaşlar. Bu videoda işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Canlı dersteyken veya ödev yaparken kullanabileceğiniz küçük tavsiyeler vermiş. Bunlar da yine tavsiyeler işinize yarayacaktır. Şimdi arkadaşlar burada kuzeni Ali ile video çekmiş. Brawl Stars oynuyorum 4 videosu. Hay, defter dizayn etme part 1 ve part 2 var. Çok güzel yani arkadaşlar, bu videoyu kesinlikle izleyin. Yani şiddetle <laughs> öneriyorum. Küçük bebekler için yatak odası yapımı. Burada hepsi part part var. Gerçekten part part uğraşıyor arkadaşlar ve çok güzel yani. Kuzeniyle oyuncaklarını kategorize ediyor burada. Siz de bu şekilde oyuncaklarınız dağınıksa, eğer oyuncak oynuyorsanız tabii düzenleyebilirsiniz. Ben şahsen şu an oynamıyorum. Sadece 4 malzemeyle tek askısı yapımı. Yani bu şekilde DIY videoları var. Çok yani anladınız siz, çok böyle güzel önerebileceğim bir kanal. Kitap önerileri çekiyor. Brawl Stars oynuyorum 3. Yeni güncellemeler gelmiş. Masa turu ve çalışma masası düzenleme fikirleri. Arkadaşlar Ayşe burada çalışma masasını lila rengine boyadı. Öncesi ve sonrası çekti. Bakabilirsiniz. Çalışma masası düzenlerken kullanmayı planladığım eşyalar. Yine süs eşyaları sanırım. Anı defteri yapımı part 2. Hatıra defteri sanırım. Hatıra anı zaten aynı şey. Hatıra defteri yapımı. Duyuru çekmiş. İzleyebilirsiniz. Arkadaşlar burada biraz yorgun konuşuyorum çünkü konuşurken nefes nefese giriyorum ve nefes alamıyorum yani. Ayakkabı kutusundan nasıl orman maketi yapılır? Ayakkabı kutusundan pardon, ayakkabı kutusunun kapağından terlik yapımı 3 malzemeyle çok kolay. Defter süsleme, Legolardan Barbie nasıl yatak yapılır? Kitap önerileri, Brawl Stars oynuyorum 2, karton ev ve kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz ve yazdık. Arkadaşlar normalde şu karton ev videosunun içine girecektim arkadaşlar. Ama videom telif yemesin diye girmiyorum arkadaşlar. Ama kendi annesiyle birlikte el yapımı, gerçekten kapakları açılan dolaplar vesaire vesaire. Bu yani karton ev videosu yapmasanız bile izleyin arkadaşlar bence. Yani harika ötesi, olağanüstü bir şey. Şimdi hemen hakkında gidelim. Hakkında bir şey yazmış. 1028 görüntülenme var. 10 Şubat 2020'de katıldım. Evet böyle arkadaşlar, yani sizden tek isteğim lütfen emek veren kanallara abone olun arkadaşlar. Bu Ayşe'nin gezegeni kim diye sorarsanız arkadaşlar o benim kuzenim. Evet. Gerçekten yani haftalarca hatta birkaç yani ne zamandır video yüklüyor arkadaşlar. Ama abonesi ve izlenme sayısı artmıyor. Hatta abone olanların yarısı bence izlemiyordur videolarını. Lütfen arkadaşlar yani videolarını izlemeye vakit bulamıyorum deseniz bile abone olun lütfen. Ama vakit bulduğunuzda da şöyle bir kanalına gezin. Bakın illa ki sizin işinize, sizin beğeneceğiniz tarzı bir video vardır arkadaşlar. Çünkü yani Bence kanalların videolarının hiçbiri boş değil yani. Şu an kaç videosu varmış hepsini tanıttım size. Yine de bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 ve 38 tane videosu var arkadaşlar. Yani bir hafta önce attı arkadaşlar video. Sık sık da atıyor. Yani video atmaz diye şey yapmayın. Sık sık video atıyor atabildiğince. Bu şekilde yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Eğer Ayşe'nin Gezegeni kanalına abone olursanız hem beni mutlu edersiniz hem de Ayşe arkadaşlar. Bu arada çok ufak bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar bu kanala eğer başka hesaplarınız varsa onlardan da abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen bugün içinde ya da yarın içinde abone sayısı artsın arkadaşlar. Ya 22 bile olsa mutlu oluruz. Yani 23, 24, 25, 30'a varmasını istiyorum arkadaşlar. Rekor koyalım da 30 yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu duyuruda Ayşe'nin kanalına eğer 30 abone olursa arkadaşlar, benim videomda 30 abone olursam sizin mesela derseniz ki benim kanalımda tek bir videoda tanıt, sizinkini de tanıtırım. Ama bir tek Ayşe'nin kanalına 30 abone olması gerekiyor. 30 abone olmadan başka hiçbir kanalın videosu kanalına tek bir videoda tanıtmam arkadaşlar. Ayşe 30 abone olursam sizin de videolarınızı, sizin de kanallarınızı tek bir videoda tanıtırım arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanala abone olalım. Eğer abone olduysanız size çok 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 teşekkür ediyoruz ve çok mutlu olduk. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Ayşe'nin kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz ve bay bay.